Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte kısa bilgiler serisiyle alakalı farklı bir konu üzerine konuşacağız. İlk başlangıçta birkaç tane bir şey söylemek istiyorum. Gençler, şimdi bakın kısa bilgiler serisinde biz tüm konuların e, ayrıntılı bir şekilde anlatılmasını gerçekleştirmiyoruz. Yani kısa bilgiler serisinin amacı önemli gördüğüm yerlere değinmek. Şimdi mesela millet şunu yazmış. İşte hocam solunumla alakalı şunlar var, bunlar var. İşte kalıtımla alakalı şunlar var. E ben bunları kısa bilgiler serisinde zaten çektim değerli dostlar. Yani kısa bilgiler playlistine dikkat ederseniz eğer ki her videonun altındaki yorumlara sabitliyorum arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Yani e, bunlara bakmakta bir sakıncanız yok. Geçen sene çekmiş olabilirim bunları ama değişmedi müfredatta. Yani var olan bir şeyi tekrardan istemenin bir anlamı yok. Bu bir. İkincisi, bazı şeyler kısa bilgiler serisinde olmayabilir ama bunları da zaten anlattım değerli arkadaşlar. Yani e, ben bir Temmuz iki bin on dokuzdan beri Senin Biyolojin projesinde video çekiyorum. E, bu sebepten dolayı da bütün her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlattım zaten. Oradan eksik kalan yerlere bakabilirsiniz değerli dostlar. Mesela uç beynin kısımlarını da anlattım ben orada. Ama tekrar önemli gördüğüm için birazcık daha pekiştirme adına ne yapacağım arkadaşlar? Bir kere daha üzerinden geçmiş olacağım. Yani e, hocam şunu da anlatsanız bunu da anlatsanız diyorsunuz. Eyvallah. E, bu konuda hemfikiriz ama anlattım zaten. Yani kısa bilgiler serisinde belli başlı noktaları veriyorum ben zaten. Ama senin yazmış olduğun şeyi ben zaten vermişim. Mesela diyorsun ki bana laktik asit fermentasyonu, etil alkol fermentasyonu veyahut da Krebs döngüsü veyahut da E T S diyorsun veya fotosentez diyorsun. Anlattım geçen sene kısa bilgiler serisinde. Yorum kısmındaki playlist'e bakarsan eğer ki sevineceğim bu noktada, tamam. Şimdi gelelim bu uç beynin kısımlarına. Uç beynin kısımları çok fazla karıştırılan muhabbetlerden bir tanesidir. Bu yüzden de ne yapacağız? Bunu anlatacağız. dört tane lobun bulunmakta. Şu da şematik biçimde gösterilmiş arkadaşlar. Bakın şematik olaraktan bu şekilde. Bir de aşağıda iki tane soru bulunmakta. Bu sorular da Fen Lisesi kitabında var. Fen Lisesi kitabında çok fazla değinildiği için ve bana sorulduğu için ne yapacağım? Bunları da çözmüş olacağım. Tamam. Şimdi frontal lobla başlayacağım. Frontal lob demek arkadaşlar alnın hemen arkasında olan lob diye adlandırılıyor. Burada yalnız bunları kodlarken belirli şekilde etiketleme gerçekleştireceğiz. Yoksa işin içerisinden çıka-, çıkamayız arkadaşlar. Çünkü Latince terimler verilmiş bize. Bu Latince terimler siz Latince bilmediğiniz için ne yapacaktır? Karışık gelecektir size.
Alnın arkasındadır. Planlama, organizasyon, problem çözme, dikkat, algılama, tanımayla ilgili bilginin işlendiği yerdir diyor. Bakın neler varmış o zaman burada? Plan yapıyorsam eğer ki, bir şeyi organize ediyorsam eğer ki, bir şeyin problemini çözüyorsam eğer ki, dikkatle alakalı ve algılamayla alakalı bir şey yapıyorsam eğer ki ve tanımayla alakalı bir şey yapıyorsam burada frontal lob çalışıyor. İskelet kasları, yüz kasları ve dil kaslarının idare yeri burasıdır. Yani kontrol merkezi burasıdır diye adlandırılıyor. İnsanın kişiliğinin oluşturulduğu lobtur. Yani insan hakikaten Ahmet Ahmet diyebilmem için, bu adama busun diyebilmem için e, frontal lobun çalışıyor olması lazım. Tamam mı? Paryetal loba geldik. Bakın yine aynı şekilde frontal lob buradaydı. Paryetal lob ise onun arkasında yer alan bölüm. Paryetal lob frontal lobun arkasında yer alıyor. Tatların ve dokunmanın algılandığı, acı hissinin, bakın dikkat edin bu kısma, acı hissinin oluştuğu ve bunların hafızaya alındığı yerdir. Bakın acı hissi nerede oluşur diye bir e, muhabbete girerse eğer ki paryetal lobu alacaksınız, tamam mı? Aynı zamanda okuma faaliyetlerinin kontrol edildiği, o zaman neymiş etiketim benim? Bir acı hissi, bir de okuma faaliyeti olacakmış paryetal lob için. Konuşma hem frontal hem de paryetal lob kontrolüdür arkadaşlar. Düşüncenin oluşması, işleyen bellek kavramı, bakın bellek kavramı önemli. Bu bölge için geçerlidir. İnsan beyninin hayvan beyninden farkı özellikle bu bölgede ortaya çıkmaktadır. Bunlar fasofiso muhabbetler. O zaman paryetal lob için ne diyecekmişim? Acı hissinin oluştuğu ve okuma faaliyetinin gerçekleştiği lobtur diyebiliriz, tamam mı? Bellek kavramı da burada bulunmakta. Oksipital lop, bakın hemen bir daha arkasında oksipital lop bulunuyor. En e, kolaylarından bir tanesi oksipital lop. Paryetal lobun hemen arkasında bulunuyor. Görmenin, bakın görme denilince hemen ne gelecek aklımıza? Oksipital lop gelecek ve fotoğrafik hafızanın merkezi. Başın arkasına vurulması bu bölgeyi uyaracaktır ve yıldız görünmesine sebebiyet verecektir. Baş kısmının arkasına vurmanızı pek tavsiye etmem. Neden? Çünkü e, oradaki hücrelere çok fazlaca zarar verebilirsiniz. Bu yüzden hani böyle şaka yapılır yani ilkokullarda veyahut da liselerde. E, ben gıcık olurdum mesela, hani e, bu şakayı yaptığı için bir arkadaşımı dövmüşlüğüm vardır arkadaşlar. Bu yüzden böyle saçma sapan şakalar yapmanızı önermiyorum. Tamam mı? Hem de hücre açısından sakıncalı. Temporal loba geldik şimdi. Temporal lob en baba loblardan bir tanesi. Çünkü şakak lobu diye de adlandırılıyor. Şakakların arkasında yer almakta. Bakın şurada yer alıyor. Temporal lob gördüğünüz gibi.
Kokunun ve işitmenin anlamlandırıldığı. O zaman koku ve işitmenin ne yapıldığı, değerlendirildiği yer diye adlandırılır. Bakın dikkat edin, kısa süreli hafıza merkezi diye de adlandırılıyor. Hafıza merkezi muhabbeti önemli benim için. Ayrıca seslerle ilgili hafızanın da oluşturulduğu yer burasıdır. O zaman hafıza denilince aklıma temporal lop ne yapacakmış? Gelecekmiş, tamam. Konuşma öğrenilirken işitsel merkezde birinci olaraktan işbirliği yapar. Bu yüzden konuşmanın öğrenileceği yaşlarda seslerin olması öğrenmeyi zorlaştırır. Kişinin oksipital lobuyla temporal lob birlikte çalıştığında müzik ve ritim yetenekleri ortaya çıkar. Neden? Çünkü e, biliyorsunuz ki oksipital lob görme ile alakalı bir merkezdi arkadaşlar. Aynı zamanda fotoğrafik hafızada ne yapacaktı? İşlev görecekti. Ama genel itibariyle bakıldığı zaman hafızayla alakalı bir işlem gerçekleştiriyorsam o zaman temporal lobu ne yapıyorum? Kullanmış oluyorum diyebilirim. Temporal lob da şurada yer alıyor gördüğünüz gibi. O zaman dört tane lobum varmış. bir frontal lob, iki paryetal lob, üç oksipital lob, dört temporal yani şakak lobu diye adlandırılan lobumuzmuş, tamam mı? Bununla alakalı bilmeniz gereken yerleri fosforladım. Bunları hani bilirsek eğer ki iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi Fen Lisesi kitabında şöyle iki tane sorumuz bulunmakta. Bu sorulara bakacağım. Güzel sorular, yani e, yeni tipte kurgulanmış sorular. Bakalım. Arkadaşlarının yiyemediği acı biberi tek bir hamlede yiyen ve biberin acı olmadığını söyleyen Güldeniz'in beynindeki hangi bölümde bulunan nöronların eşik değerinin yüksek olduğu söylenebilir diyor. Yani diyor ki vatandaş diyor acıyla alakalı diyor ne kadar fazla uyarılsa dahi diyor bir halt olmamış diyor. O zaman diyor bunda diyor hangisi en yüksek düzeydedir diyor. Acıyı kontrol eden yeri soruyor bana yani. Acıyı kontrol eden yer neresiydi arkadaşlar? Paryetal lobtu değil mi? O zaman paryetal lobu ne yapacağım? Alacağım. Paryetal lob nerede bulunuyor peki? Uç beyinde bulunuyor elbette. Bu yüzden cevabımız ne gelecek? Bolu gelmiş olacak. Bakın hemen yukarı çıktım. Gördüğünüz gibi acı hissinin oluştuğu demiştik zaten paryetal lob için, tamam. Çınar hormonlar konusu anlatıldığında öğretmenine konuyu çok iyi anladığını belirtmiş fakat sınavda çıkan soruyu konuyu hatırlamadığı için çözememiştir. Bu durumda Çınar'ın beyin kısımlarından hangisine bilgiyi tam olarak kaydedemediği söylenebilir diyor. Hafızayla alakalı bir durum söz konusuysa ben hafıza için neyi basmıştım biraz öncesinde? Temporal lobu basmıştım değil mi arkadaşlar? Temporal lob nerede bulunuyor peki? Uç beyinde bulunuyor. O zaman cevabımız ne geldi? Ceyhan gelmiş oldu. Hafızayla alakalı direkt bana hafızayla alakalı vurgu yapıyorsa bunun için temporal lobu ne yapmış olacağım? Kullanmış olacağım.
Buraya dikkat demişiz. Görüntü kalıplarının ortaya çıkarılması, beden dilinin anlaşılması ve yorumlanması bu bölgede gerçekleşir. Hangi bölge bu? Temporal lop. Özellikle sağ temporal lop resimlere ve yüzlere ait verileri depolarken, bakın hafızadan bahsediyor burada, dikkat edin. Sol temporal lop ise kelimelerin ve isimlerin hafıza merkezidir. Bakın hafıza denilince o zaman direkt hafıza diyorsam hemen ne gelecek aklıma? Temporal lop gelecektir. Tamam mı arkadaşlar? Unutmuyorsunuz. Önemli bizim için. Tamam. Ee, bu da hani bu kısımları da bilmenizi önemli rica ediyorum. Çünkü frontal lop, oksipital lop, paryetal ve temporal lop bizim için dediğim gibi hani önemli kavramlar, bilginize. Tamam. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalınız efendim. Kendinize iyi bakınız.